Herkese merhaba. Bugün akademik dünyanın tam kalbine, oldukça tartışmalı bir konuya dalıyoruz. Yapay zeka ile yazılan makaleler. Hong Kong'daki doktora öğrencileriyle yapılan yeni ve çok çarpıcı bir araştırma var önümüzde. Bu araştırma, teknolojinin sadece bir yardımcı mı yoksa artık bir hayalet yazar mı olduğunu sorgulamamıza neden oluyor. Gelin bu gizli dünyaya hep birlikte bir göz atalım. Bakın, daha en başta konunun tam merkezindeki o gerilimle başlayalım. Michael gibi ana dili İngilizce olmayan pek çok öğrenci var ve onlar için üretken yapay zeka adeta oyun alanını eşitleyen olmazsa olmaz bir araç. Yani onlar için bu bir hile değil, adil bir rekabet şansı yakalamak demek. Peki, öğrencileri bu teknolojiye bu kadar güçlü bir şekilde iten şey ne olabilir? Aslında cevap akademinin o acımasız gerçeğinde saklı. Yayımla ya da yok ol kültürü. Doktora öğrencileri bütün kariyerlerini şekillendirecek o inanılmaz yayın baskısıyla yüzleşiyorlar. Mesele sadece iyi notlar almak, dersleri geçmek falan değil, çok daha ötesi. Düşünün, mezun olabilmek için şart, iyi bir akademik iş bulmak için kıyasıya bir rekabet var. Kendi alanınıza bir iz bırakmak istiyorsunuz, itibarınız, çevreniz, her şey ama her şey başarılı yayınlar yapmanıza bağlı. Kısacası tüm gelecekleri buna endeksli. İşte tam da bu yüksek basınçlı ortama yeni, çok güçlü ve bir o kadar da tartışmalı bir oyuncu giriyor, üretken yapay zeka. Öğrenciler de bu ağır baskıyla başa çıkabilmek için giderek daha fazla bu yeni asistana yöneliyor. Yalnız şöyle bir durum var. Üretken yapay zeka iki ucu keskin bir kılıç gibi. Bir yandan size fikir bulmaktan tutun da dilinizi pürüzsüzleştirmeye kadar inanılmaz yardımlar sunuyor. Ama madalyonun öbür yüzünde bir araştırmacının kariyerini ve itibarını yerle bir edebilecek riskler var. Makalenizin geri çekilmesi, tembel ya da sahtekar olarak damgalanmak, bunlar hiç de yabana atılacak tehlikeler değil. Peki bu işin öznesi olan öğrenciler ne düşünüyor? İşte araştırma tam da bu yapay zekayla kurulan tedirgin ittifakı gözler önüne seriyor. Gelin şimdi öğrencilerin o ince çizgiyi tam olarak nereye çektiğine daha yakından bakalım. İşte burası çok ilginç. Araştırmanın en dikkat çekici bulgularından biri tam da bu. İş, bir makalenin kalbi olan fikir üretme aşamasına geldiğinde öğrenciler resmen ikiye bölünmüş durumda. Yüzdelere bir bakın, kimisi için uygun, kimisi için kesinlikle değil. Ortada net bir fikir birliği falan yok. Annie'nin bu sözü az önceki o rakamlara adeta bir ruh veriyor, değil mi? Bazı öğrencilerin yapay zekayı neden bir beyin fırtınası ortağı olarak gördüğünü o kadar güzel özetliyor ki. Onlar için bu sanki dijital bir danışmanla sohbet etmek gibi bir şey.
Ama bakın, konu fikir üretmekten çıkıp metni düzeltmeye, yani dilini parlatmaya gelince işler nasıl da değişiyor. Burada çok daha net bir tablo var karşımızda. Öğrencilerin ezici bir çoğunluğu, yani yüzde yetmiş yedisinden fazlası, yapay zekayı dil bilgisi, yazım denetimi gibi işler için kullanmanın tamamen kabul edilebilir olduğunu düşünüyor. Yani işin özü değil de sunumu düzenleniyorsa sorun yok gibi bakıyorlar. Charlotte'un bu sözü de az önceki o yüksek yüzdelerin arkasındaki mantığı çok net bir şekilde açıklıyor. Öğrencilere göre bu kullanım etik. Neden? Çünkü makalenin kalbi, yani o özgün fikirler korunuyor. Yapay zeka sadece bu fikirlerin daha parlak, daha anlaşılır bir şekilde sunulmasına yardımcı oluyor. Şimdi geldik araştırmanın belki de en ama en çarpıcı bulgusuna. Öğrencilerin dürüstlük konusunda söyledikleriyle pratikte yaptıkları arasındaki o devasa uçuruma, yani şeffaflık paradoksuna. Şu güçlü istatistiğe bir bakın. yüzde doksan altı nokta sekiz. Yani öğrencilerin neredeyse tamamı akademik dürüstlüğü korumak için yapay zeka kullanımı konusunda şeffaf olmanın kritik derecede önemli olduğu konusunda hemfikir. Bu, prensipte çok net bir duruş. Peki ama bu güçlü ilkesel duruş pratiğe nasıl yansıyor? Yani iş kendi makalelerini göndermeye gelince bu şeffaflığı gerçekten uyguluyorlar mı? Gelin cevabı bir sonraki tabloda görelim. Ve işte o meşhur paradoks tam da burada karşımıza çıkıyor. Dürüstlüğe bu kadar inanmalarına rağmen öğrencilerin yarıdan fazlası yazının hemen hemen her aşamasında yapay zeka kullandıklarını beyan etmenin gereksiz olduğunu düşünüyor. İnançlar ve eylemler arasında çok belirgin bir kopukluk var. Peki neden bu gizlilik? Bu çelişkinin arkasında ne yatıyor? Sebepler aslında oldukça karışık ve insani. Bir yanda ya fikirlerimin özgünlüğü sorgulanırsa korkusu var, diğer yandaysa canım bu Google kullanmaktan farksız ya da alt tarafı dilimi düzelttim bu söylenir mi hiç gibi bir düşünce hakim. Bütün bunlara bir de hatalı sonuçlar verebilen yapay zeka tespit programlarına duyulan güvensizlik eklenince tablo tamamlanıyor.
Tamam, sorunları ve çelişkileri gördük. Şimdi en önemli kısma, çözüme gelelim. Araştırmacılar bu yeni dönemde eğitimcilerin ne yapması gerektiğine dair net bir yol haritası da sunuyor.
Araştırmacılar eğitimciler için altı adımlık net bir rehber sunuyor. Diyorlar ki, birincisi, bu konunun siyah ya da beyaz olmadığını, karmaşıklığını kabul edelim. İkincisi, öğrencilere dergilerin ve yayıncıların yapay zeka politikalarını mutlaka öğretelim. Üçüncüsü, teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, direksiyonda her zaman insanın, eleştirel düşüncenin olması gerektiğini vurgulayalım. Dördüncüsü, hangi yapay zeka aracının ne işe yaradığını, nerede iyi, nerede kötü olduğunu anlatalım. Beşincisi, ki bu çok önemli, yapay zeka ile nasıl konuşulur, ondan nasıl en doğru cevaplar alınır, yani prompt yazma becerisini kazandıralım. Ve son olarak her bölümün, her disiplinin ihtiyacına göre özel eğitimler tasarlayalım. Kısacası bu yeni dünyada yolumuzu bulmak için oldukça kapsamlı bir rehber.
Ve işte sizi üzerimde düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim. Yapay zeka artık düşünce ve yaratım süreçlerimizin böylesine sessiz bir ortağı haline gelirken, bir fikrin ya da bir eserin özgün olması sizce artık ne anlama geliyor? Bu soru önümüzdeki yıllarda çok daha sık karşımıza çıkacak.